Ramazan'a sayılı günler kaldı. Uzmanlara göre oruç tutmak beden sağlığı için çok faydalı. Ancak bu durum herkes için geçerli değil. Kalp damar hastaları, şeker hastaları, tansiyon hastaları gibi tedavisi devam eden hasta grupları oruç tutabilir mi? Uzmanına sorduk işte oruç tutmanın kriterleri. Hastalarımızın büyük çoğunluğunda orucu yasaklamıyoruz. Ama burada dikkat edilmesi gereken noktalar var. 2 kat merdiven çıkamıyorsa, tansiyon kontrol altında değilse, 3 aylık şeker düzeyleri yüksekse, kullandığı ilaç sayısı fazlaysa oruç tutmak sakıncalı. Peki hangi hasta grupları oruç tutabilir? Mutlaka ama mutlaka Ramazan'dan iki hafta öncesine kadar muayene gelmesi lazım. Tansiyon hastası için gereken koşullar. Eğer ki tansiyon hastasıysa ve tansiyonu kontrol altındaysa, kontrol altında ama 2'den fazla ilaç kullanmıyor. Bu ne demek? Birini sahurda, beni iftarda alabilir demek. Bu hasta grupları genellikle oruç tutabilir. Kalp damar hastaları için gereken koşullar. Kalp damar hastalığı vardır. Günde kullandığı toplam ilaç sayısı 8'den fazla değildir. Ve iki öğünde en fazla alıyordur. Bunlar da genellikle oruç tutabilir. Şeker hastaları için gereken koşullar. Şeker hastaların büyük bir kısmı sadece hap tedavisiyle devam ettiği için genellikle oruç tutabilir diyoruz. Eğer insülin kullanıyorsa ve 3 aylık kan şekeri değerimiz yüksekse insülin kullanan hastaların biz genellikle oruç tutmasını istemiyoruz. Uzmanlara göre oruç tutmak beden sağlığı için çok faydalı. Ancak sağlıklı insanların bile Ramazan ayı içerisinde beslenmesine dikkat etmesi şart. İnsülin direnci düşüyor. Bazı hastalarda kontrollü bir şekilde kilo kaybı gerçekleşiyor. Uyku düzeninde oturuyor. Sağlık grup için konuşacak olursak bizim günlük su tüketim miktarımız mutlaka 2 litre üzerinde olması gerekiyor. Bir anda agresif su içmek sadece mide boşalma hızını yavaşlatır. Sadece bizim mideyle ilgili problemlerimize neden olur. Ne sık idrar çıkmamıza neden olur. Uyku bozukluğumuz meydana gelir. Kalp sağlığı için ve damar sağlığı için günde 2 litre su içmek gerekiyor. Ancak Ramazan'da kısıtlı bir süremiz var. O dönemde de bu suyu bir anda içmek değil, iftar sofrasında başlayarak sahur bitimine kadar yavaş yavaş 2 litreyi tüketmemiz gerekiyor. Ve iftar sofrası asla hamur ağırlıklı, yağlı, tatlı yiyeceklerden oluşmamalı. İftarın önce hafif bir öğünle açılması lazım. Mesela bir çorba olabilir. Yemeğin yanında bir salat olması lazım. Lif olmadan bağırsak düzenimiz yerine oturmaz.